Merhaba. Sizlere daha önce dijital paraları, kripto paraları anlatırken ve hatta Libra'yı anlatırken I O T A'dan bahsetmiştik ve I O T A'nın farklı bir teknolojisi olduğunu, farklı bir şey olduğunu söyleyip çok fazla detaylarına girmemiştik. Bugün I O T A'nın biraz daha detaylarına gireceğiz. Teknik detaylarına çok fazla girmeden tabii, çünkü çok fazla teknik detayı var. I O T A'nın neden farklı olduğunu açıklayacağız ve I O T A'nın arkasında bir hikayesi de var. Bu hikayesini de anlatacağız. Yani yatırımcılarına sunduğu bir farkı var ve bu farkı da sizlere anlatacağız. Şimdi I O T A'ya girmeden önce genel tekrar uzaktan bir dijital paralara tekrar bakalım. Dijital paralar evet yeni bir buluş, güzel bir şey. Ee, insanlara mahremiyet sağlıyor deniliyor. Merkezi değil, devlet otoritelerinden uzak ve sizlere düşük masraflarla para transferi imkanı sağlıyor gibi yenilikler getiriyor demiştik. Bitcoin üzerinden anlatıp bazen coin kelimesi yerine veya kripto paralar kelimesi yerine genel anlamda Bitcoin diyerek anlatmıştık ve diğerleri de buna benzer demiştik. Hani birbirlerinin hikayesi var. Kimisinin e, hikayesi farklı bir amaçla kullanılacak demiştik. Hatta Libra'nın hikayesini anlatıp hani Libra'nın da bir hikayesi var. Arkasında Facebook var. Yani büyük milyar dolarlık şirketler var ve stabil olacağını söylüyor. Hikayesi var ama bütün kripto paralarda olduğu gibi arkasında gene blockchain teknolojisi var. Libra blockchain demişler ama gene blockchain, yani çok farklı bir şey değil, açık kaynak demişler. Libra blockchain demişler. Biraz daha güvenli ama sonuçta onun da arkasında blockchain var. İşte bu I O T A'nın arkasında Tangle dedikleri kendi teknolojileri var ve çok büyük bir fark var. Daha güvenli, evet bu teknik detaylarına çok girmeyeceğiz ama çok daha güvenli blockchain'e kıyasla. Hani güvenli olmasının yanı sıra sizleri doğrudan etkileyebilecek diğer özelliği masrafsız, yani düşük masraflı değil, masrafsız olarak para transferi imkanı sağlıyor ve bu çok artı bir özellik. Mesela yüz bin dolar transfer edeceksiniz, bir dolar, iki dolar o kadar önemli değil. Hani on dolar masraf vereyim, yüz bin dolarımız olsa on dolar masrafı çok önemsemeyiz. Ama gelecekte mikro transferler daha çok önem kazanacak deniyor ve bu mikro transferlerde I O T A'nın önemi çok daha öne geçiyor. Nedir bu mikro transfer dediğimiz şey? Hani onda bir sent veya hadi çok küsurat vermeyelim bir sent bir işlem için beş sent e, masraf ödemek çok mantıklı gelmiyor insanlara. bir sentlik veya onda bir sentlik veya küçük bir ödeme yapar mıyım gelecekte? Evet, yapılacak. İnternetle birlikte hizmetlerinizi veya sunumlarınızı, bilginizi milyarlarca insana ulaştırma gibi bir avantajınız var. Ve bu hedef kitlenizde hadi milyar olmasın, belki siz milyonlara, yüz binlere ulaşabildiniz. Bu ulaşabildiğiniz insanlardan hizmetiniz karşılığında küçük bir para, yani bir sent bir para bile alabilseniz çok fazla sayıda insana ulaştığınız için zaten yüklü bir miktar edecektir. Hatta E, IOTA'nın bunun için farklı bir teorisi de var bunun kullanılması ile ilgili. Kişisel verileriniz internette işleniyor. Artık e, siz bir ürünsünüz. İnternette öyle sevdiğim güzel bir laf vardır. Eğer bir şey için para vermiyorsanız siz müşteri değilsiniz. Siz satılan ürünün ta kendisisiniz. Yani internet ortamında para vermediğiniz ürünleri düşünün. Yazışma programları, aplikasyonlar. İşte bu aplikasyonlarda, bu bedavaya hizmet aldığınız yerlerde siz bir ürünsünüz ve sizin kişisel verileriniz toplanarak diğer kurumlara, diğer kişilere satılıyor. Bu sadece internet gezintilerinde de çerezler toplanması şeklinde olur. IOTA'nın öngörülerinde gelecekte kendi kişisel verilerinizi kendinizin bile satabileceğinden bahsedilmiş. Yani benim kişisel verilerim bunlar, ben böyle bir insanım. Beni tanımayıp bana pazarlama yapmak istiyorsan önce bana on binde bir sent ver gibi bir teklifte bulunabilir ve bilgilerinizi satabilirsiniz. Yani bu işi kendiniz daha iyi yapabilirsiniz ve bu şekilde mikro transferler çok daha önem kazanacak gelecekte ve blockchain bu konuda sorumlu. Nedir bu sorun? Masraflı olması. Yani bir sentlik bir işlem için beş sent masraf ödemek her zaman mantıklı değil. İnsanlar böyle bir şey yapmaya gerek duymuyor. Hani çok acil bir şeydir, yapılması gerekiyordur, tamam. bir sent için on dolar da masraf ödersiniz. Yani gerekli bir işlemdir, başka yolu yoktur, ödenir. Ama normal rutin işlemlerde bir sent veya çok daha küçük işlemler için yani böyle bir masraf ödemek istemezsiniz. İşte IOTA burada çözüm sağlıyor sizlere masrafsız olmasıyla. Ve IOTA'nın kelime kökenine baktığımızda I O T'den geliyor. Yani Internet of Things, nesnelerin interneti kelimesinden geliyor. Ve IOTA'ya makinelerin teknolojisi de deniyor. İlerideki e, projeksiyonlarına baktığımızda IOTA'nın iki bin yirmi beş yılında bu nesnelerin internetinin çok daha önem kazanacağını ve makinelerin internete gireceklerinden bahsediyor ve buna dair öngörüleri var. Makineler dediğim hani buzdolabınız, bulaşık makineniz, klimanız ki zaten klimalar <laughs> internete girmeye başladı. Birçok enstrüman, birçok makine internete girmeye başladı. Bunun yaygınlaşacağını ve bunların kendi arasında haberleşeceğini ve inanılmaz boyutta datalar oluşacağını öngörüyor ve bu dataların iletilmesinde, mikro ödemelerin yapılmasında e, makinelerin yanı sıra IOTA teknolojisinin önem kazanacağını öngörmüş. Çünkü hem masrafsız hem de makineler iletişebiliyor ve bu sisteme giren, internete giren makinelerin, cihazların, kullanıcıların inanılmaz boyutlarda artmasına rağmen broadband hızlarının en fazla iki katına, üç katına çıkabileceği öngörülmüş. Wi-Fi'da da maalesef e, limit kısıtlamaları var frekanstan dolayı. Bu nedenle e, internet hızlarında çok büyük bir gelişme öngörülmüyor ama kullanıcıların artışında, makinelerin de kullanıcı olarak girmesiyle birlikte çok yüksek artışlar olacak. Ve bu iletişimi daha kolay hale getirmek için IOTA teknolojisi kullanılacak. Yani Tangle kullanılacak. Biraz detayına girelim. Nedir bu Tangle? Neden farklı? Neden bedava? Blockchain'i düz bir düzlem gibi düşünün. E, tra- veri transfer etmek isteyen bir gönderici var ve arada bu işlemleri onaylayan, kontrol eden bir madenci sınıfı var.
E, Libra'da yok demiştik. Yok, çünkü bu madenciliği de kendileri yapıyorlar. Ve bu madenci sınıfı diyelim. Madenci sınıfı belli bir gelir elde etmek istiyor ve sistemden istediği an çekilebilir. Hani elde ettiği geliri beğenmezse. Ve bu madenciler içinde havadan para kazanıyorlar tabiri çok doğru değil. Çünkü bunların belli bir yatırımları var ve bu yatırım haricinde katlanmak zorunda oldukları bir elektrik masrafı, bakım masrafı var. Yani bedavadan para kazanan insan değil bunlar da ve masrafları var. Ve masrafları çok yükselirse, kazandıkları Bitcoin eğer bunları tolere etmezse elbette ki piyasadan çekilebilirler. İşte bu aradaki madencilerin yaptığı işi kendiniz yapıyorsunuz Tangle'da. Nasıl? Pay it forward dediğimiz bir sistem. Yani siz işleminizi yapmak için sizden önceki iki işlemin kontrol edip onaylıyorsunuz. Bunlara komşu deniyor ve düz bir düzey gibi düşünmeyin. Birçok komşu bilgisayarın olduğu ve sınıf farkının olmadığı diye tabir ediliyor. Sınıf farkı, hani arada madenci yok. Herkesin eşit bir şekilde birbirinin işlemini yaptığı, komşu bilgisayarlardan faydalandığı ve çok daha hızlı bir sistem. Ve güvenlik açısından da incelediğimizde Bitcoin'e göre çok daha güvenli. Güvenlik konusunu IOTA çok ciddiye almış ve I O T A'nın white paper'ında bunun senaryoları kurulmuş. I O T A'nın white paper'ı Libra'nın teknik dokümanından bile çok daha detaylı bir sunum olarak düşünülmüş ve teknik hesaplamalar yapılmış, kuantum bilgisayarlarıyla saldırı düzenlendiği senaryoları üzerinden çok daha güvenli olduğu ortaya konulmuş. Yani yüzde otuz gibi daha güvenli diyebiliriz. I O T A'da masraf yok dedik ve pay it forward yöntemiyle siz diğer insanların işlemlerini teyit ediyorsunuz ve böylelikle hem daha güvenli bir platform ortaya çıkıyor hem de masrafsız oluyor dedik. Peki akıllara şöyle bir soru gelebilir. Bu insanlar ne yiyip ne içecek? Hangi insanlar? IOTA Foundation, yani bu I O T A'nın arkasındaki kuruluş ki I O T A'nın arkasında IOTA Foundation dediğimiz bir kuruluş var. Merkezi Almanya'da ve bu insanlar I O T A'yı geliştirmişler, düzenliyorlar, kontrol ediyorlar. Peki bu insanlar ne yiyip ne içecek? IOTA Foundation'ın bu konuyla ilgili yaptığı açıklamada da hükümetlerden aldıkları Ar-Ge fonlarını ve bağışlarını gelir kaynağı olarak göstermişler ki mantıklı bir açıklama. Evet, bu gelir kaynaklarıyla e, IOTA teknolojisi çok kolaylıkla finanse edilebilir. Ayrıca IOTA teknolojisine şu an yatırım yapmak isteyen çok büyük şirketler de var. Microsoft'un bir yatırımı var ve diğer birçok şirket bu teknolojiyle ilgileniyor. Çünkü bu makinelerin iletişiminde kullanılabilecek bir teknoloji ve nasıl dediysek ki blockchain sadece coinlerden ibaret değil, gelecekte çok daha önem kazanacaktır diye. Aynı şekilde IOTA'da gelecekte bu makinelerin iletişiminde özellikle Web üç sıfır dedikleri, yani daha gelişmiş internette önem kazanacaktır ve dediğim gibi bunun altyapısı iki bin yirmi beş öngörülerinde bunu detaylı olarak ele almışlar.
E, internet hızları bu altyapıyı, bu kalabalığı kaldırmayacak ve bu tarz teknolojiler önem kazanacak diye öngörüleri var ve evet, bu şekilde geleceği olan bir teknoloji ve birçok Ar-Ge bütçesinden de katkı alabiliyorlar bu nedenle. Bu arada MIOTA, MIOTA diye bir şey duymuş olabilirsiniz. Bu MIOTA da bir milyon I O T A'dan oluşan bir birim, yani asıl coin dedikleri, token dedikleri birim MIOTA. Borsalarda da o şekilde işlem görüyor. Kafanız karışmasın. IOTA olarak anlattık. Bu sadece MIOTA, milyon I O T A diye bir birim ve dediğim gibi mikro ödemelerde kullanılacağı için bu da birimi ölçmeyi çok daha kolay hale getiriyor. Anlattığımız teknoloji aynı. Bazı borsalarda MIOTA diye geçiyor. Bazı borsalarda MIOTA olmasına rağmen IOTA olarak geçiyor. Kafa karıştırmayalım. IOTA olarak düşünebiliriz teknolojinin adını ve para biriminin adını. Peki izleyenlerin birçoğunun aklındaki soruya gelelim. IOTA alalım mı? IOTA alırsak zengin olur muyuz? Ne kadar zengin oluruz? IOTA ne zaman uçacak? Ne zaman kaçacak? I O T A'nın uçuş ve kaçışlarıyla bu fiyatlarla hiçbir şekilde ilgilenmiyoruz. Hani I O T A'nın genel bir fiyat grafiğini izledik. Evet, geçmişte çok sert hareketler yapmış ve e, Libra'da olduğu gibi bunu stable coin, yani bir volatiliteyi azaltacağız yönünde bir açıklamaları veya bir beklentileri, bir vaatleri yok I O T A Foundation'ın. Yani bunda sert hareketler evet olabilir. Ama bizim anlatmaya çalıştığımız şey I O T A'nın ne olduğu, teknolojisi ve ne kadar değerli olduğu. Ha, bu değere insanlar ne kadar para verir, değerinin ne kadar üstünde para verir bilemeyiz. Hani yüz liralık bir şey diyelim bu I O T A'ya. Buna insanlar çılgınca bu teknolojiye yatırıp para kazanmak için elli bin lira gibi bir değer de biçip şişirebilirler ki bu spekülasyondur. Spekülasyondan para kazanmaktır. Evet, bu şekilde para kazanabilirsiniz. Ancak biz bu konuda yardımcı olmuyoruz. Zaten internetten tavsiye almak da uygun değil. Bu şekilde para kazanmayı tercih edebilirsiniz ama arkasındaki teknolojiyi anlatmak istedik ve arkasındaki teknoloji budur. Bunun haricinde eğer spekülasyondan para kazanmak istiyorsanız bu sizin tercihinizdir. Ama I O T A'nın fiyatı insanların I O T A'ya vereceği paradır. Buna çok uçuk rakamlar da verebilir ki dediğim gibi volatil olabilir tekrar I O T A veya para verilmeyebilir. İnsanlar böyle bir değere, hani bizim anlattığımız şeylere değer vermezler veya Bitcoin'i yeterli bir teknoloji olarak görebilirler. Ben daha hızlı bir işleme gerek duymuyorum veya düşük masraf benim için yeterli, Bitcoin'dir gelecek derler. Bu konularla ilgilenmiyoruz ve özellikle yorum yapmaktan kaçınıyoruz ama anlatmak istediğimiz I O T A teknolojisi bu. Ve dediğim gibi birçok cümleyi yarım bıraktık. iki bin yirmi beşte neler olacak ve yatırım yaptığı şirketler ve I O T A Foundation hala aktif bir şekilde görev yapıyor. Yani birçok şirket buna yatırım yapıyor. Belki gelecekte tamamen çok daha aktif bir rol alacaktır. Ve diğer coinlerin arasından belki de sıyrılacaktır teknolojisiyle. Bu arada blockchain'de de değişiklikler yapılması öngörülüyor. Blockchain'in de çeşitli yatırımları var ama hala madencilikten kurtulamamış durumda şu an blockchain altyapısı. Ve asıl öne çıkaran şey I O T A'yı bu madencilerin olmaması.
I O T A'yı ve arkasındaki teknolojiyi sizlere anlatmaya çalıştık. Dediğim gibi birçok cümleyi yarım bırakmak zorunda kaldık. Çünkü geleceğe dair çok güçlü öngörüleri var ve buraya yatırım yapan birçok şirket var. Bu nedenle I O T A'nın gelecekteki rolü değişecektir ve bu şu an proje kısmında, proje safhasında olan konular daha bir netlik kazanacaktır ve cümlelerimizin sonunu getirebilecek hale geleceğiz ve bu şekilde ikinci bir video daha çekebiliriz bu konuyla ilgili. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.